Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir iş günü vlog çekiyoruz. Ee, bugün habere çıkıyoruz, muhabirlik yapacağım ve insanlara iki bin yirmi bir yılı hakkında soru soracağım. Siz bu videoyu izlediğinizde belki iki bin yirmi bire çoktan girmiş olacağız ama şu anda, e, otuz Aralık günündeyiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Yakın zamanda yeni yıla giriyoruz ve insanlara bununla ilgili soru soracağız. Mikrofonum, kameramanım, kameramız.
Görüntüleri ben çekeceğim arkadaşlar. Bugün e, Özlem'le güzel bir iş çıkarmaya çalışacağız ama sene kötü olduğu için insanlardan da olumlu şeyler, e, tepkiler alacağımızı çok zannetmiyoruz. Hadi bakalım.
Ses deneme, ses deneme. Geliyor mu ses?
Evet.
Ses kontrol. A, S, A, S, A.
Evet.
<laughs>
<laughs> Oha.
S, A, derken ölüyormuş.
Oha, sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Sana bir şey diyeyim mi Özlem? Şey çok iyi.
Gökyüzü değil mi?
Kadraj. Bak fotoğrafını çekeceğim, bekle.
<laughs>
Lan sanki Los Angeles'ta gibisin.
Ay işte benim gökyüzüm ya.
Yalnız şu bina biraz bozmuş. Los Angeles'ın şeyi gibi. Bak bekle.
Gökyüzü aşığı diye ben. Evet arkadaşlar, çekimimiz devam ediyor.
Abi zaten
Ama şu an kameramanımız rejiye bağlanıp bir canlı yayın başlatması gerekiyordu.
şeyi bıraktım ben futbol.
O yüzden mola vermek zorunda kaldık.
Eskiden Emre Hoca vardı. Emre Kazarı.
Derken
Onun takımındaydı.
bir tanıdığıyla karşılaştı ve hasbihal yapıyor.
Şurada az oynamadı. Burada şimdi yeni belediye yapılan. Oynardı sen. Aynen.
Ya yerim seni, gel. Arkadaşlar biz röportajımızı bitirdik. Ee, şimdi servisle, yani servisçimizi arıyoruz. Ofise geçeceğiz. Ardından işlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Böyle bir iş günüydü bugün. Dışarıdayız. Havada çok güzel şansımıza. Ee, insanlara sorduk, sorularımızın yanıtlarını aldık ve bu röportajın, bu haberin videosunu da size ayrıyetten paylaşacağım. Göreceksiniz kanaldaki videosunu. Biraz maskemi çıkartayım, nasıl olsa insan yok.
Gel çantayı arkaya koyayım.
Niye beklemeye alıyorsun beni?
Yok, gerek yok.
Ben mi aldım?
Ne abi?
Ne yapacağım ben? He.
Şimdi ofise geçiyoruz.
He.
Ay çok güzel.
Ondan ama çok şeyler eksikler oldu. İş var. Tahsin abi, Tahsin ne iş alırsınız dedi. Nasıl ne olur?
Ne yapıyorsun Tahsin abi?
Tahsin abi ne yapsın? Gündüz direksiyon, akşam baskı.
Ya.
Devam.
Tahsin abimiz bizim aynı zamanda şoförümüz. Aynı zamanda matbaada çalışıyor kendisi. Her sabahın dokuzunda Müslüm Gürses'le karşılıyor bizi Tahsin abi.
Evet abi.
Şu anda Ferdi ile devam ediyoruz.
Şu anda Ferdi ile devam. Ses açalım o zaman. <laughs>
Abi ilham kaynağın Ferdi mi? Ferdi babam.
Hayat şartları diyelim.
Vay. Aman abi. Hayatım bize vurduğu gibi şu motorluya vurmayalım da.
Beni bile düşman ettin kendime. Bir daha gözüme
Ofis yolları.
Olmasaydı Ferdi'miz diyor. Öyle mi? Ferdi'siz olmuyor yani.
Ferdi Tayfur olmasaydı ne yapardın be? Tahsin abi.
Vallahi o zaman e, Müslüm'le Orhan arasında gelip gidecektik.
<laughs> Hiç kendini jiletledin mi?
Öyle bir psikopatlam yok.
Hiç jiletlemedin mi?
Öyle bir derdim yok.
<laughs>
Vücuduma öyle zarar vermem. Verirsem alkolle veririm.
Direkt organlara veririm diyor. <laughs>
Dış, e, fiziksel açıdan zarar vermem.
Ofis yolundayız, evet, girmek üzereyiz ofise arkadaşlar.
Vay be. Tahsin abi senin hayatından yemin olsun film yapılır be.
Hayır
Vallahi diyorum.
Benim hayatım zaten bir film abi ya.
Ne?
Benim hayatım zaten bir film.
Ay. Teşekkürler. Ben geldim. Vlog çekiyorum. <laughs> Çektik. Sen ne yaptın? Bu ne kız? Ne izliyorsun? Ay çok sıcak, anlatamam sana, o kadar sıcak ki.
Ne sıcağı lan?
Aşırı sıcak ya.
Sen yürümediğin için ilk defa yürüdüm, onda ateş bastı.
Hiç yürümedim, evet. Video çekiyorum bu arada.
Hoş geldin. Getir bir iki kemik bırak bize.
Şu tutacak nerede?
Ne tutacağız? Kim tutuyor? Ne tutuyor? Neyi tutuyorsun?
İşte spor sayfası yapıyorum. Ondan sonra spor haberleri yazıyorum. İnternete, gazeteye, köşe yazıyorum. Program yapıyorum.
Yapmadığın şey yok be kral.
Habere gidiyorum, maça gidiyorum. Sürekli maçlara gidiyorum. Evde maç izliyorum. Stada gidiyorum, maç izliyorum. İşim gücüm bu. Maç, futbol, diğer sporlar.
Süper. Ben ne yapıyorum? <laughs>
Sen mi?
Evet.
Sen paso deşifre yapıyorsun. Ee, seslendirme yapıyorsun. Gerçekten de başarılısın bu konuda. Onu ciddi ciddi söyleyebilirim. Başka. Bak burada benim kurtlarım var. Gördünüz mü? Kurtlarım var. Evet. Başka?
Klavyenin rengi de çok güzelmiş.
Bütün röportajları yazıya dök döküyorsun. Artık teknolojiyi kullanarak telefonla yapıyorsun bu işi. Biraz daha kolaylaştırdın da eskiden daha zordu tabii.
<laughs> Başka?
Ondan sonra burada çalışıyor işte. Kendime kalemlik yaptım eski kullandığım kasetlerden.
Çok güzel. Anam tipime bak.
Özlem'i takip edin. Özlem gelecekte çok ünlü olacak.
Müdürüm merhaba, nasılsınız?
Hayır şu ha...
Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Tanıtmayacağım kendimi.
Müdürüm her zaman asabi.
<laughs> Seni... <laughs> Ya abi bu ne olacak bunun hali ya? <laughs>
Ne var halimde ya?
Ha, ha bir de şey yapıyor. Ne var halimde ya deyip ki. Özlem.
Planlı programlı vlog da mı çekmeyelim ya?
Bayağı bir... <laughs>
<laughs>
Özlem ne istiyorsun benden?
Mikrofonumuzu Alanya Postası Gazetesi'nin müdürüne uzatıyoruz. iki bin yirmi birden beklentileriniz neler?
Şaka yapıyorsun.
Pardon, iki bin yirmi bire girdik zaten. Siz bunu izlediğinizde girmiş olacağız. <laughs> Bu yıldan ne bekliyorsun?
Yani evlenmek istiyorum. <laughs>
Aa, aynı cevabı birisi daha vermişti.
Adayları bekliyoruz koca lazım.
Şimdi arkadaşlar ofise geldik. <laughs> Ya sen öyle bakarsan çok gülme gelir ki bana.
Sen bugün diyorum ayvayı yedin.
Bizim eğlenmeye hakkımız yok mu müdürüm?
Vardır herhalde.
Herhalde. Neyse hemen
Haber yok haber.
ben yazacağım haber. Arkadaşlar şimdi e, yazılan haber metinlerini seslendirmeye gidiyorum. Burası seslendirme odası. Şöyle. Durun şöyle göstereyim. Küçük bir odamız var, seslendirme odası. Şöyle göstereyim. Bilgisayarı açıyorum. Burada ben haber metinlerini seslendiriyorum. Şöyle mikrofonumuz var. Ee, önce kulaklığımı takıyorum ve programımı açıyorum.
Mikrofonumuzu ayarlayalım. Evet, başlıyoruz. Zemin katında bulunan depoda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre depodan dumanlar çıktığını görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Çıkışta kendisini görüntüleyen gazetecilere tehdit ve küfürler savurdu. Sağlık ekipleri tarafından ilk yardımda bulunulan Şimşek polis tarafından ekip otosuyla polis merkezine götürüldü. Arkadaşlar seslendirmeyi yaptım. Anam ışığa bak. Seslendirmeden geldim. Ee, şimdi bilgisayarımın başına geçtim ve web editörlüğü yapıyorum aynı zamanda. İnternet sitemizde haber oluşturma, paylaşma gibi işleri yapıyorum. Onları yapıyorum ve şu anda paylaşmam gereken birçok haber birikti. Seslendirmeden gelene kadar onları ayarlayacağım. Photoshop'ta fotoğraflarını oluşturuyorum derken öyle paylaşıyorum. Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ben yine tekrar seslendirmeye geldim. Ee, bütün her şeyi çekemedim. Çünkü aslında tek düze şeklinde ilerliyor. Sıkıcı gelir diye hepsini çekemedim. Yine seslendirmedeyim ve, e, bugünkü çektiğimiz haberin metnini yazacağım. Montajını yapacağım. Onun da seslendirmesini yapacağım. Arkadaşlar yazdığımız, daha doğrusu çektiğimiz haberi seslendirdim. Gazete için metnini yazdım. Şimdi tekrar internet sitesine haberleri girmek için döndüm. Ve şu anda saat beş oldu. Hafiften <laughs> yoruldum yani kafam biraz çorba oldu. Ee, çünkü yaptığımız rö-, röportajların deşifresini falan da yaptım az önce. altı yedi kişilik bir deşifre vardı. Onları halledince, onları yaparken diğer işler birikti. Şimdi yine devam edeceğim. Saat beş, mesaimin bitmesine de az kaldı. Hadi bakalım.
Arkadaşlar baksanıza müdürüm de harıl harıl çalışıyor.
Yok, çalışmıyorum.
<laughs>
Şu an çalışmıyorum. Bütün işim bitti çünkü çalışmıyorum.
Evet, ben daha bitirmedim işlerimi.
O çünkü birazcık yavaş, ağır.
Hayır.
Ağır. <laughs> Öyle.
Hayır. Evet arkadaşlar, haber spikerimiz Raif Doğrulu'yla birlikteyiz.
Evet, ne diyeceksin?
Ofisimizi ziyarette bulundu. Biz de tekrar biraz...
Ofisi ziyaret, karşı odadan geldim.
<laughs>
<laughs> Karşı oda.
Ben de birazdan iadeyi ziyarette bulunacağım. Bir şey sormak için kesin. <laughs> Delireceğim ya. Kendisi post production post nokta production nokta com yok. Neydi?
R D Production.
Ha. R D Production şirketinin imtiyaz sahibi oluyor.
İmtiyaz. <laughs> Basının bu kadar insanın içine işlemesi.
Ay.
Ya şöyle, film müzikleriyle ilgili bir şu anda plugin araştırması içerisindeyim. Çünkü bütün haberlerin seslendirmesi ve montajlar bitmiş durumda.
Evet.
Ee, bir
Bütün montajları bugün kendisi yaptı.
aynen kırk beş dakikalık bir periyot içerisinde birazdan ana haber sunmak için üzerime giyinip stüdyoya geçeceğim. Gazetenin işi bitti. Yağmur diye bir arkadaşımız var burada. Ee, muhtemelen tanışacaksınız onunla da diğer videolarda. Hani o bağıran e, e, falan diye gülen bir arkadaş. Şu an o mesela işini bitirdi, makyaj yapıyor falan. Hani manşeti de vermiş olma ihtimali çok yüksek.
<laughs>
Böyle bir hayat.
Evet.
Yani televizyon mesela yarın tatiller, yeni yılını tatil olarak geçirecekler. Biz televizyon sektörü hiç durmayacağız.
Biz
Sallamayın lan, biz de gazete
Özlem
gaz...
çıkartıyoruz.
e-gazete çıkaracağız diyor ama evdeler. Evde çıkaracaklar.
Yo, ben yine geliyorum.
Hayır, sen değil. Sen geliyorsun. Sen televizyon sektörünün bir parçasısın Özlem.
Ben iki taraftan da minik parçalar.
Aynen.
<laughs>
Televizyon sektörünün bir parçası Özlem. O yüzden seslendirmeleriyle V T R'lerimize hayat veriyor. Konunun daha anlaşılabilir bir hale almasını sağlıyor bütün izleyiciler açısından. Yani ama şöyle, tabii bu noktada montaj da önemli. Diyelim ki Özlem'i susturduğunuz zaman videoya baktığınızda izleyici haberin ne olduğunu alttaki K J dediğimiz başlıkla anlayabilecek bir durumda olmak zorunda. Ama ne kadar hani K J'li bir haber de montajlayıp çok iyi bir montajla yapsanız en nihayetinde iyi bir seslendirmeyle, iyi bir metinle desteklemedikten sonra televizyon sektöründeki, yani daha doğrusu habercilik sektöründe, televizyonda gerçekten büyük bir problem yaşayacaksınız demektir.
Seninle daha sonra sırf haber spikerliği konusunda video çekelim mi stüdyoda?
Olur.
Ben sana şey merak edilen soruları sorayım haber spikerliği hakkında.
<laughs> Ne olabilir ki?
Ne bileyim mesela ben iletişim
<laughs> Promptersız yaşayamıyor musunuz falan. Hayır, hayır yaşayamıyoruz.
ya da şey var. Günlük hayatta hep böyle haber sunar gibi mi konuşuyorsunuz?
<laughs> Ya evet, öyle bir ya öyle bir yorumu, öyle bir yorumu şöyle söyleyeyim.
Bazıları öyle.
Geçenlerde çok eskiden tanıdığım, aslında şöyle eskiden birinci sınıf bile değil, ana sınıfından itibaren birlikte okuduğum beş, benle ben dahil beş arkadaşımla bir WhatsApp grubu kurduk. Yıllar sonra buluştuk diyelim. Mesela mesaj atıyorum, noktalama işaretleriyle birlikte atıyorum ya da işte bir hani işte bir bağırma ya da mutluluk belirtici bir söylemin sonunda ünlem, noktalama işaretinde ünlem koyuyorum.
Hmm.
Soru işareti gönderiyorum. Her şeye uygun bir emoji falan buluyorum. Emoji hayat kurtarır gerçekten.
Hayat.
Özellikle benim gibiler için.
Maske, mesafe, emoji.
Aynen, maske, mesafe, emoji. Zaten o da öyle zaten. Maske koyuyorsun, ok koyuyorsun. Bir de sabun var. Yani hayatımızı kurtardı. Emojilerde, maske, mesafe, hijyen emojilerinde.
<laughs> Eyvah beni öldürecek.
Bir de şey çok enteresan. Onu da söyleyeyim madem öyle. Ee,
Söyle, söyle. Söyle, söyle.
nasıl söyleyeyim?
Sen söyle.
Yayın yapmadım ha.
Boş ver, takılsın onlar, sen boş ver.
Video çek sen gel.
Sen anlat.
Ben stüdyo burası. Habere başlamış. Niye burada haber sunduruyorsun?
Haberim başlamadı. Haberime daha kırk dakikam var. Ee, şöyle söyleyeceğim. Mesela bazı Türkçe'de doğru kullanılması gereken kelimeler var.
Ne gibi?
Yani naniye gülecek yaşta değilim lütfen gerçekten.
Ama bir sırıttı.
Yani.
Ama bir sırıttı.
Evet arkadaşlar, şu an bunu yapan bir haber müdürü. Yani hani iletişim okumak isteyen arkadaşlar falan varsa, yani hangi müdürle çalışacağınızın nanik ya, böyle iki eliyle
Arkadan şöyle bir şeyler yapıyor. Ne yapıyordun kız?
Nanik yaptım ha, işte böyle yaptım.
nanik mi yaptı, şöyle yaptı falan, böyle geldi. Tabi bu böyle şeylerle de karşılaşacaksınız. Düşünsenize ana haber sunarken.
Ben yarın seni dokuzda çeyrek kala filan alırım.
Olur.
Anca olur. Onda gelirsin.
Tamam.
Ben kaçta geleyim Gaye Hanım?
Sen yarın gelme.
Olmaz.
Neden?
Seslendirme.
Ses var ya.
Ha, ses var pardon.
O gelsin. O cumartesi günü gelmeyebilir.
Tamam.
Alkın'a iki gün seslendirme yaptırırız.
Hı, doğru. Tamam.
Alkın, ama Alkın sunuyor. Cumartesi ben seslendiririm, Alkın sunar.
Tamam. Olur.
Öyle yaparız.
Tamam. Olur. O zaman fark etmez. İstiyorsan benimle gel ya da on bir, on iki hani ayarlayınca gel. Hani metinler yazılana kadar gel yani.
Yarın cuma mı? Yok, perşembe.
Bir gibi gelirim o zaman.
Perşembe.
Sen cumaya kadar gel, cumartesi tatil. İşte sürekli böyle mi konuşuyorsunuz? Ana haber sunar gibi mi konuşuyorsunuz?
Evet.
Türkçe'de bazı kavramlar var doğru oldu, yani olduğuna inanılan. Tabii bu şu anda tiyatro bölümü okuyanlar ve işte filologlarla edebiyatçılar vesaire böyle ciddi bir konu var. Mesela Türkçe'de yumuşak G kullanılmalı mıdır? Aslında yoktur. Fe-, e, telaffuzda, fonetikte, artikülasyonda gibi şeyler var.
Tabii şimdi bazen bunu unutmamak adına hani işte böyle bir kural olduğunu, değil demek gerektiğini, değil, aynen değil dememek gerektiğini, şey yani olanı bozmak her zaman için daha kolaydır.
Değil. Değil.
Yani iyi şekilde konuşursanız, deforme olmuş şekilde sahnede oyunculuk da yapacak olsanız bozmanız daha kolay olur. Ama olanı iyi bilmek adına ve pekiştirmek adına hayatımızda da, en azından ben kendi hayatımda diyeyim daha doğrusu, dikkat etmeye çalışıyorum. Değil dememeye, değil demeye vesaire ya da ağır dememeye, ağır demeye. Bu sadece yumuşak G için değil, mesela yanlış bilinen bir kalıp daha vardır. Yararı zararı. Mesela oradaki A'da bir uzatma, aksan yoktur. Yararı zararıdır mesela. Efendim söyleyeyim.
Ama hiç kullanılmıyor.
Aynen yani genelde yararı. Bunun sana yararı ne olacak? Bunun bana yani yararı yani çok değişik yani. <laughs> Türkçe'de biraz sıkıntılı açıkçası yani o konuda.
Bir şey almam gerekiyor mu?
Bir de şey çok sıkıntı oluyor. Özellikle ana haber sunarken kısaltmalar. Yani her kısaltmayı bilmek zorundasınız.
Ben gidiyorum.
Ya da o, evet, metinlere S P K dediğimiz bir şey var bizim, spikerin
Çünkü yazmıyorlar metinlere.
Oğlum ben gidiyorum, ben gidiyorum.
okuduğu. Kamera görüşürüz git.
<laughs> Müdürüm gidiyormuş.
Tamam hadi git. Allah Allah. Ya ne yap, konfeti puuu falan mı yani, ne ne?
Nereye? Evet. Neyse yarın uğrarım ben, gelirim buraya zaten. Ne yapacağım evde?
Evde canı sıkılır senin.
Darlanırım ben.
Yılbaşı, yılbaşı şeysi.
Evde canım sıkılıyor dersin sonra.
Ben darlanırım. Yarın gelirim yanınıza.
Görüşürüz. Eline sağlık. Sonra arkadaşlar ne diyordum? Yani böyle birçok handikaplı işle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Evet.
Durumlar böyle.
Birazdan da e, şu an saatlerimiz altıya altı var. Yani on sekize altı var. Saat on sekiz otuzda ana haberimiz başlıyor. O zaman da göstereceğim Raif abi nasıl.
on sekiz çeyrekte kulis zamanıdır.
Evet.
Giyinmeye başlıyorum. Ee,
Ama Raif abi bazen beş dakika kala hazırlanabiliyor.
evet mecburen, çünkü yerel <laughs> yerel televizyonlardaki en büyük problem o arkadaşlar.
Hızır gibi. <laughs> Son dakika.
Yani büyük ulusal medyalarda bizim yaptığımız işleri her biri için ayrı bir e, meslektaşımızı istihdam edebilecek e, gerek bütçe olarak gerekse de e, kapasite olarak daha rahat oluyorlar. E, ve hani Türkiye'nin her yerinde de muhabir bulunduran bazı ulusal kanallar, televizyon kuruluşları var. Mesela seslendirmeyi yapan işte Özlem aynı zamanda şu an web editörü olarak görevine devam ediyor. Şu an işte bu e, vlog çekilirken aynı zamanda da şu anda internete haber giriyor vesaire gibi. İşte ben sizinle buluşmadan evvel İşte bir ana haberde kullanacağımız V T R'lerle seslerin birleştirmesi ve doğru karelerin seçilmesiyle ilgili bir montaj işlemi gerçekleştiriyoruz. Sonra o iş bizden çıktıktan sonra rejideki arkadaşımız onların hepsini tamamını belirli bir sıraya göre ve başlık oluşturma gibi bir şeyimiz var.
Evet.
Sürecimiz var. Yani, e, haberin, spikerin okuyacağı başlık K A M S P K diye geçen şey başka bir şey. Altta da perfore dediğimiz, yani V T R'nin altında seslendirme sanatçısının olayın, yani haberin detayını kısa bir biçimde, tabii hiçbir zaman gazete haberi gibi düşünmemeniz gerekiyor. Bunun ulusal ve uluslararası standardı bir haberin en fazla uzunluğu iki dakika. Ve siz bazen röportaja gidiyorsunuz ya da bir açıklamaya gidiyorsunuz. Yani varsayalım ki eğer bu bir canlı yayın değilse, ki ona rağmen canlı yayın olmamasına rağmen yirmi dakika konuşan insanlar, yani işte kamu kurum yetkilisi olabilir, siyasi olabilir ya da bir sivil toplum kuruluşu ya da bir vatandaş da olabilir. Yani bunu kategorize etmek önemli değil. E, fakat hani ilgili konuyla, e, iletişime geçtiğiniz kişi yirmi dakika konuşuyor ve siz sadece bütün konuşmayı iki dakikaya sığdırarak o montajı bitirmek zorundasınız. Antalya'da bir parkta APO'nun askeriyim diyerek terör propagandası yaptığı iddia edilen iki kişi polis tarafından gözaltına alındı. Polise olayı ihbar eden genç adam şüphelilerden birinin kendisini iki tane oğlum var, on tane çakalı öldürdü, seni de öldürür şeklinde tehdit ettiğini ileri sürdü.
Olay akşam saatlerinde Muratpaşa ilçesi Yavuz Özcan
Ve arkadaşlar saat yedi oldu.
Eli ve yüzü kömüre dönen şahıs gazetecilere nefes alabiliyor muyum sorusuna biz her yerde nefes alırız.
Ee, yavaş yavaş bizim mesaimiz bitti. Öyle söyleyeyim. Şu an ana haberdeyiz.
Ben sizin gibi nazik değilim.
Rejideyiz.
Niye benim ajite ediyorsun?
Gördüğünüz gibi.
Farz et ki ben yaptım, duman çıkmış. Ne olacak cevabını verdi.
Ve
katında bulunan depoda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre depodan dumanlar çıktığını görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla olay yerine gelen polis ekipleri duman çıkan depoda yaptıkları ilk incelemede
biraz kısar mısın? Heh. Ve arkadaşlar birazdan mesaimiz bitecek. Şu anda rejideyiz. Ana haber bitmek üzere.
tekrar depoya girdiklerinde
Bu şekilde günümüz bu şekilde geçti. Yorulduk. Çok ama günümüz çok çabuk geçiyor. Hiçbir şey anlamıyoruz yani. Sabah olduğuyla akşam oluyor. Bu şekilde geçiyor günümüz iş yerinde. Ve bu haberlerden sonra da ben de gazete sayfalarını giriyorum siteye. Gece tekrardan paylaşmak için veya sabah paylaşmak için. Gazete sayfalarına girdikten sonra benim işim bitmiş oluyor. Önemli bir haber gelirse tekrardan giriyorum. Birazdan eve gideceğim. Şimdilik hoşça kalın.